PRP hepinizin devamlı olarak duyduğu çok bilinen bir kelime. Platelet rich plazma. Pıhtılaştırıcı maddelerden zengin olan plazma parçası. Plastik cerrahide PRP uzun yıllar popüler olmadı. Ben de PRP'ye kuşkulu gözlerle bakıyordum. Neden kuşkulu gözler? Çünkü plastik cerrahi dergilerinde PRP'nin faydalarını bilimsel olarak gösteren bir yazı okumamıştım.
Ne demek bilimsel? Siz bir şey yapıyorsunuz, bunu hakemli bir dergiye yolluyorsunuz. Dergideki makaleyi inceleyen kişiler dünyada bu konuda otorite olarak kabul edilmiş kişilerdir. Sonunda bu makalenin gerçekten inandırıcı olup olmadığına karar veriyorlar. Ve eğer bu makale inandırıcıysa onu o dergide yayınlıyorlar. Eğer derginiz prestij sahibi bir dergi ise bütün dünyadaki kişiler o makaleyi doğru bir makale olarak kabul ediyorlar.
PRP'yi öven bütün yazılar başka dergilerde, genellikle de böyle çok prestiji olmayan dergilerde çıkan bir takım yazılardı. Ama 2019 yılından itibaren plastik cerrahinin çok saygın dergilerinde çıkmaya başlayan bir takım makaleler PRP'nin bizim açımızdan da etkili olduğunu göstermeye başladı ve ben de 2019 yılından başlayarak PRP'yi şu anda çok yaygın ve etkin olarak kullanıyorum ve yararlarını da görüyorum. Biz kendimizi bilimsel olarak kabul edilen insanlar da bazen bir takım gerçekleri görmekte geç kalabiliyoruz. Ama bu her şeyin üzerine erkenden atılıp sonunda hastalarımıza zarar vermekten daha iyidir. Çünkü birçok yenilik ortaya büyük bir takım reklamlarla çıkıyor ama maalesef bir süre sonra etkisi olmadığı anlaşılarak ortadan kalkıyor.